Bugün seriyi devam ediyoruz. üç üç tane şey yapacağım ya. üç üç videoda hep şey kullanacağım. Kullanacağım. Yeni şey gelmiş. Bakalım. Neyse, önemli bir şey değilmiş. Oo, alayım. Hadi gidelim. Yeni mod gelmiş.
Abi ben nereye gideceğim? Ben nereye gideceğim?
Hemen öldürelim. Devam ediyoruz. Bu ve bu öldürüyorsunuz. Yaklaşırsak bizim namını yaparlar. Uy. Ama geldi, hata ettim. Tamam, tamam. Çalışma. Ölümsen sonra.
Ben de o.
Yolunda, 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 yolunda. Abo, geri zekalı işte. Niye öldü? Bir maç daha ya. Çift hesaplaşma. Nasıl olsa savaş topu oynamıyoruz. Bir oynayalım. Hiç oynamadık. Tamam. Bir tur daha. Bir tur daha şey atarız. Bir tur daha çift hesaplaşma atarız. Biter. Bakalım. Ay, Tomar yedi yüz elli üç. Eski arkadaşım. Uçtum lan ben az önce, nasıl uçtum ben? Bu bir yolun, bu bir oyunda. Her şey yolunda. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulallah. Uy. Güzel gol.
Tamam.
Beğendim seni. Gözüme girdim valla.
Babi oyunda, her şey yolunda. Babi oyunda. Her şey yolunda. Babi oyunda. Her şey yolunda. Merhaba, ben geldim. Yine öldük ya. Yok ya öyle kolay giriş. Babi oyunda.
Selamünaleyküm.
Her şey yolunda. Babi oyunda. Bam. Yok ya öyle pışık. Yok ya öyle top almak. Hadi yüz kırk canı var. Canı çok az zaten. Hadi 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 hadi. Hayır, buradan girecek. Eminim eminim eminim. Vur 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 vur. Babi oyunda. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Ya al işte abi ya. Babi oyunda her şey. Daha çiu, ben geldim. Allah kaçayım. Kaçın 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 kaç kaç kaç. Gel lan. Var mı ben tokat? Ha? Sen misin etkisiz? Ha? Ha? Oha! Oha! Oğlum o atabilir mi oradan lan? Ya abi ya. Üf. Tamam sen iyisin. Sana bakayım bir. Sen Gus ol kanka ya. Hadi Gus ol. Ne bekliyorsun benden, olmaz. Tamam yes. Hadi başlayalım. Bu bir oyunda her şey. Tara. Adamlarda kimler kimler var. Bir, bir oyuncak gibi. Tamam. Dikkatli ol. Gus beklersin ya. Saldırma ben gelmeden Tara. Tamam, video devam ediyoruz. Az önce bir duraklatma, duraklatma yaşadık da.
Tamam, videomuz buraya kadar. Görüşürüz. Bir dahaki videoya görüşürüz.